Anne, deprem ne demek?
Bak şimdi. Aslında ülkeler, kıtalar, şehirler, yani bütün kara parçaları buradaki mısır gevreği taneleri gibi yüzerler.
Nasıl yani? Denizin üstünde mi?
Hayır, ama biraz onun gibi. Üzerinde yaşadığımız yer kabuğunun altında manto dediğimiz çok sıcak ve alt kısmı sürekli hareket halinde olan kalın bir katman vardır. Üzerinde yaşadığımız yer kabuğu da bu katmanın üzerinde yüzer gibi hareket eder. Yer kabuğunun levha adı verilen parçaları bu hareket nedeniyle bazen birbirine sürtünür ya da birbirlerini iterler. Eğer bir levha diğerine takılır, bir başka levha da onu itmeye devam ederse işte orada bir enerji birikmeye başlar. Diğeri onu iter, iter ve takılı kaldığı yer birden kırılır. İşte bu esnada yer kabuğu üzerinde yaşayan bizler parçanın bu hareketiyle sallanırız ve deprem oluyor deriz.